İyi günler, ben Doçent Doktor Mustafa Ateş, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan öğretim üyesiyim. Sizlere bugün lavman uygulamayı, pratik, becerisini anlatacağım. Bunun için bize gerekli olan malzemeler, eğer alçak seviyeli bir lavman uygulayacaksak, enema şeklinde hazırlanmış plastik tüp içerisinde 130 mililitresi olan, bildiğiniz sabunlu su içeren ve ucunda kayganlaştırıcı jeliyle birlikte aparatı olan hazır şekilde olan bu setimiz. Eğer yüksek seviyeli, biraz daha yüksek volüm bir distal lavman yapacaksak, onun için de gerekli olan torbası ile birlikte setin içerisindeki bir enema, içinde kayganlaştırıcı jeli ve sabunlu suyu da içinde olan 1500 cc'ye kadar volümü uygulayabildiğimiz bir set, bir çift eldiven, hastanın üstünü örtebilmek için pet, gerekirse altına da koyabilmek için. Bu işlemi yapmadan önce, malzemelerimizi hazırlamadan önce hastayla işlemin detaylarını konuşup, işlem için adımlarından söz ettikten sonra gerekli tıbbi onamı almak çok önemli basamaklardan biri. Ve hastadan onamı aldıktan sonra yardımcı sağlık personelimizin yanında olması kaydıyla hastayı muayene odasında ya da hasta yatağında bu işlemi yapabiliriz. Hastaya hasta yatağında verilecek pozisyon, burada makette görüldüğü gibi sol omuzuna yatmış, dekübit pozisyonda ve sağ ayağını karnına doğru çekmiş şekilde hastaya pozisyon verilir. Daha sonra hastanın üstüne yatak pedimizi, hatta bir tane de varsa altına da yatak pedimizi koyarız. İşlem öncesi eldivenlerimizi giyip dijital rektal muayene yapmak için hastaya dijital rektal muayene yapacağımızı belirterek önce anüs ve distal rektal içerik kontrol edilir. Bir kontraindikasyonun, bir obstrüksiyonun ya da bir fekal impaction'ın olup olmadığını görmek için. Dijital rektal muayeneyi bir lubrikan kullanarak burada görülen kitteki gibi ya da bir jel, su bazlı bir jelle dijital rektal muayene yapıldıktan sonra eğer alçak seviyeli lavman uygulayacaksak burada görüldüğü gibi ucundaki hazır kayganlaştırıcı ile birlikte anüse yerleştirdikten sonra hepsini içeri sıkıyoruz. Ve bu sıvı 130 mililitre olup hepsi içeri sıkılır. Zaten 10-15 dakika sonra hasta kendisi defekasyon ihtiyacı hissedecektir. Eğer yüksek seviyeli lavman yapacaksak daha önceden içerisine 1500 cc Serum fizyolojik ya da çeşme suyu konarak içine kayganlaştırıcı jeli de konduktan sonra ucuna kayganlaştırıcı jel konup anüse uygulanır ve bu yaklaşık, eğer gidilmesi istenen süre çok hızlıysa yarım saatte ya da 15 dakikada serbest salınıma yüksekçe bir yere asılınarak bütün sıvı anüsten rektuma uygulanır. İşlem sonrası zaten hasta defekasyon ihtiyacı hissedecek ve distal rektum ve anüs temizlenecektir. Teşekkür ederim.